Merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki hafta içi her gün Nimo T V'de on dört ve on altı otuz saatleri arasında siz sevgili kardeşlerim için her gün elmas ödüllü odalar, turnuvalar düzenliyorum. Şimdi sizler için bir başka güzel bir ödülüm var. Evet, çok güzel bir ödül. Tam beş kardeşimize, beş arkadaşımıza önümüzdeki sezonun elit pasını vermeyi düşünüyorum. Evet, yanlış duymadım. Tam beş kişiye elit pas. Nasıl mı kazanacağız? Evet. Nasıl kazanacağız derken arkadaşlar çok basit. bir. YouTube kanalımı takip etmek. Yani oradaki bir takip butonuna basacaksın. O kadar. iki. Nimo T V kanalımı takip et. Onunla da aynı şekilde sadece bir butona basacaksın. üç. Instagram sayfamı takip etmek. Bu çok önemli. Neden derseniz kazanana ben buradan ulaşacağım. Instagram sayfamdan ulaşacağım ve beni takip etmeniz gerekli. dört. Videoma like atıp yorum yazmak. Nasıl kazanacağınıza gelirsek arkadaşlar çok basit. Güzel söz yazmak. Videonun altına güzel söz yazmak. Çekiliş kura yok. Yani çiçekli böcekli nasıl aklınıza gelirse. En güzel beş tane yoruma beş adet elit pas vereceğim arkadaşlar. Açık ve net. Yani öyle çekilişte kurayla çekiliş yapalım, kura yapalım, onunla uğraşmayacağız. Siz de uğraşmayacaksınız, ben de uğraşmayacağım. Sadece buradan bakacağım. Yorumlar içinden beş tane hoşuma giden güzel yorumu, benim hakkımda da olabilir, olmayabilir de. O size kalmış bir şey. Sadece etkileyici beş tane güzel sözü seçeceğim. Bu kadar basit. Yani bunun için yapmanız gerekenler belli. YouTube, Nimo, Instagram sayfalarımı takip etmek. O kadar. Bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişler ayın beşinde açıklanacak arkadaşlar. beş Şubat'ta. Bu tarihe kadar yan hesaplarınızda da takip edip yorum yazabilirsiniz. Ama Instagram sayfanızı kesinlikle ve kesinlikle yorumun altına yazmalısınız. Çünkü o kadar çok dolandırıcı insan var ki. Siz yorumu yazdınız, altına hemen Instagram sayfanızı yapın. Yazın. Ve lütfen spam olarak yapmayın. Çünkü bir yorum bir yorum sayılıyor. Siz yirmi tane de aynı şeyi yazsanız bir tane sayılıyor. Onun için lütfen spam yapmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi beş adet elit pas beş Şubat'ta. Yapmanız gereken yorum yazıp Takip etmek. Başka bir şartımız yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım kazanan siz olursunuz.